Evet, bir hafta sonunu geride bıraktık ve yeni bir haftaya giriş yapıyoruz. Yavaş yavaş girişlerinizi bekliyorum. Çın çın. 30 Mart'tan size sesleniyorum. Sabah oldu. Bugün pazartesi. Evet, yavaş yavaş girişler var. Görüyorum. Evet, başlayalım mı fazla gecikmeden? Merhabalar. Bugün 30 Mart. Hoş geldiniz. Ay tüm günü İkizler Burcu'nda geçirecek. Önünde Merkür ve Neptün karesi var. Akşam saatlerinde Uranüs 45'liği aktif. Mars bugün akşam saatlerinde yine Kova Burcu'na geçiş yapıyor. O ana kadar saatini de söyleyeyim arzu ederseniz. 22.43, 11'e çeyrek kala o saate kadar Oğlak Burcu'nun problematik 29. derecesinde ilerleyecek. Çok satürnyen bir etkidir. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Evet, hafta başı hızlı iletişime müsait etkiler altında başlıyoruz. Ki ifadeler kafa karıştırıcı olmaya ve belirsizliklere müsait. Zira ayın önünde İkizler Burcu'ndan Merkür kendi yöneticisi ve Neptün'le kareleri var. Gün içinde değişik saatlerde özellikle bilgi kirliliği gün içinde gündemde olabilir. Bizler, en azından beni takip edenler, özellikle dedikodudan uzak durmalarında yarar var. Çünkü Ay ikizlerde Neptün karesi yok, Merkür karesi bol dedikodu yaptırır. Sakın kimseyi yargılayıp da kritize etmeye kalkmayın, arkasından bir şey söylemeyin. Akşam saatlerinde ise Uranüs 45'li ile sıra dışı haberler, şaşırtıcı gelişmeler kaydedilebilir. Sert etkiler barındıran bir haftaya girdik. Bunu sakın unutmayın. En korktuğumuz haftalardan biri başladı. Zaten dün bilmiyorum okuyanlarınız var mı? Ben kendi sosyal medya hesaplarımda biraz gündemle ilgili şöyle biraz mikropla ilgili bir araştırma yaptım. 3 tane harita koydum. Ona rastlayanlar varsa, bulup okumak isteyenler varsa biraz belki fikir verici olabilir. Sert bir hafta dediğimiz gibi, zira Mars ve Satürn kavuşumu, Jüpiter ve Plüto kavuşumu, bunlar hepsi birer döngü başlatan etkiler. Bunu sakın unutmayın. Bu da demek oluyor ki bir şeyler sert sert gelişebilir. Bugün Mars'ın kova geçişiyle birlikte artık Mars Satürn'le kavuşum halinde ilerleyecek. Esas kavuşum yarın etkili ama haftanın çoğuna damgasını vuracak. Bazı eylemlerin kısıtlanması, onu o gün yani daha çok irdeleyeceğiz, daha yazarım o konuyla alakalı ama Bu bir takım eylemlerin kısıtlanması ve sıkı çalışma, sabır ve tabii sınırların kabulüyle başa çıkma söz konusu olabilir. Mars Satürn, Mars eylemin Satürn tarafından kısıtlanması, Satürn sınırsa Mars bunların ötesine geçme isteği, başkaldırı otoriteler, özellikle çocuklarla ilişkilerinizde dikkat edin. Onlar biraz daha asi davranabilirler. Arkadaşça olmaya özen gösterin. Buna dikkat edelim. Instagram sayfamda da var. Facebook'ta da Astroloji by Zizi grubunda var. Zira lütfen kendi özel sayfama arkadaşlık göstermeyin. Beğen sayfasından takip edebilirsiniz ya da astroloji sayfasından. Zira oradaki orayı yöneten arkadaşlarım belirli zamanlarda sıkı elemeler yapıyorlar özel sayfamda. Zira takip etmek istediklerimi takip edemiyorum. Çünkü orada astrolojiyle ilgili bir şey paylaşmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Söylemek istediğim, çocuklarınızla özellikle arkadaş gibi Twitter evet en şey bulabilirsiniz. Arkadaş gibi olmaya özen gösterin. Zira burada bir inatlaşma, asi, isyankar bir durum söz konusu olabilir. El ve kol kaslarıyla çok bağlantılı, damarlarla çok bağlantılı Kova burcu. O yüzden dikkat etmekte ve kendinizi rahatlatıcı çalışmalar yapmanızda yarar var. Zira Kova sabit bir burç ve gevşeme çalışmaları yapmanızı önerebilirim. 3 Nisan Cuma günü de Venüs İkizler Burcu'na geçecek. Venüs bu konuma olumlu bir açı yapacak bu kavuşuma. Yeterli olur mu bilmiyorum. Cuma gününe kadar dolayısıyla zorlu etkiler altındayız ki Venüs İkizler Burcu'nda 13 Mayıs'ta geri hareketine başlayacak. Çok uzun süre İkizler Burcu'nda kalacak. Ve dikkatli olmakta yarar var. Çünkü Venüs dediğiniz zaman para, pul, ilişkiler, kendimize verdiğimiz değer, bunlarla ilgili ciddi sorunlar yaşanabilir. Venüs retrolarından ben her zaman öyle, özellikle ekonomik açıdan korkarım. Yani kısacası çok şeyin yerli yerine oturmadığına da şahit olabiliriz. Bu arada Merkür ve Neptün ilişkisi var bu hafta tekrar Cuma günü. Bu çok belirsiz, yalan dolan haberlerin de ortaya çıkması, ayrıca bir takım bazı skandal haberlerin de gündeme gelmesi, kafa karışıklıkları, hatalar, dikkatsizlik hataları için gündeme gelebilir. Cem Hanım büyük geçmiş olsun. Umarım geride bırakmışsınızdır. Çok dikkat edin ve dinlenin. Ayrıca haftanın ikinci yarısı Jüpiter ve Plüto kavuşumu gücün, baskının artmasına, genişlemesine yol açabilir. Ben bu gece bekliyorum ama dediğim gibi çarşambaya kadar olan bir süreç önemli kararlar, önemli açıklamalar olacaktır. Dünkü yazımda Bu akşama çok hani Ay ve Uranüs 45'liği de var. Olabilir gibi gelmişti ama Cuma'ya kadar bu süreyi şey yapabilirim, daha kısıtlanacağını düşünebiliriz. Bu olumlu yanların yanında birçok gölge özelliği bulunan bu kavuşum aslında derin dönüşüme, transformasyona ve ileriye doğru alınacak önemli kararlara çok rahatlıkla işaret edebilir. Gelelim Mars'a. Mars bu gece 13 Mayıs'a kadar kalmak üzere Kova burcuna geçiş yapıyor. Yine sosyal medya hesaplarında bunun önündeki transitleri veren bir tabloyu paylaştım. Toplumsal konular Kova burcu dediğiniz zaman gelecek, bireyselleşme ve özgürlüğü temsil eden her şeye ekstra bir yakıt sağlanacağından bir türlü aktivasyon yaratabilir. Evet, Mars Oğlak'tayken sistem olarak bu aktivasyon başlamış olabilir bu başlıklarda. Yine de Mars burayı şimdi hava elementi sayesinde çok daha hızlandırabilir. Bir türlü toplumsal öfke, inatlaşma, cesaret ve eylemlerin artması olarak yorumlanabilir. Bu transit bazı yalnız savaşçıları, idealistleri öne çıkartabilir. Aktivist takım hareketler görülebilir. Bireysel kendinize özgü mücadele biçiminizi bu eylemlerde kullanmaya çok müsait olursunuz. Bazıları belli bir grup akım için mücadele eder. Zira bireysel özgürlüklerini tehdit altında hissederler. Bu eylemler topluma fayda mı yoksa mı zarar mı sağlar, bu belli olmaz tabii. Kova burcu çok isyankardır ve inatçı bir karışımdır. Sabit bir burç. Ona emir vermek tam aksini yapmasına yol açabilir. Genel olarak çelişkili bir etki yaratabilir. Hem motivasyon kaynağı haline gelir ki bir taraftan hem bilimsel alanda, tıp alanında belki veya her türlü uzay, bilim konusunda, teknoloji konusunda bir takım yeniliklerinde habercisidir. Fakat kişisel özgürlük açısından agresif bir tutum içine girer. Kova burcu biraz kendini diğerlerinden yabancı gören bir etki de verebilir. Mars haritalarınızda Kova burcunun etkili olduğu bir alana giriş yapıyor. Bu uyanış ve motive edici etki sayesinde eylemlerinizin sizi geçmişten ya da sınırlarınızdan nasıl kopartabileceğini görebilirsiniz. Zararlı ve yıkıcı olan sarsıntılı tepkileri önlemek için geleceğe doğru nasıl adım adım atacağınıza ya da bağımsızlığınızı, özgürlüğünüzü güçlendirecek bir şeye nasıl odaklanacağınıza önem verin. Kova Mars'ı size en yakın olandan bir adım geri atmanıza ve etrafınıza bakmanıza yardım eder. Çünkü o en yakın olduğumuz alışkanlıklarımız, belki bazı kişiler bunlar. Bunlardan uzaklaştığınızı fiziksel bile olmasa kafa olarak hissettirir ki onsuz bir hayat bu alışkanlık olmadan bunu düşündürtebilir. Bir baş kaldırış gibi bu bağımlılıklardan kurtulmak ve ileri doğru tamamen özgür hareket etmek isteyebilirsiniz. Satürn ile beraberliği özellikle bu hafta içi bir döngüyü başlatıyor. İleriki tarihlerde bunun karesi olacak, ilk karesi, karşıtlığı olacak, son karesi olacak. Bu hafta olan olaylar, gündemde olan olaylarla bağlantılı etkiler verecektir mutlaka. Aysel Hanım, bu kadar sorun varken siz oğlak kadını olarak, ki oğlak benim de ayım o, evliliği mi düşünüyorsunuz? Çok ilginç geldi. Bravo. Tebrik ediyorum. Satürn ile beraberliği dediğim gibi birlikte duyguları işe karıştırmadan tamamen mantık çerçevesinde kararlar çok rahatlıkla aldırabilir. Hedeflere ulaşma birlikte çalışarak ortak gayeleri gerçekleştirme olarak da rol alabilir. Bu enerjiyi kendimizi ya da başkaları ile tartışmayla değil, enerjileri birleştirerek güzel bir işler başarma yönünde kullanmalıyız. Emir almak çok zordur Kova burcundayken Mars. Zira bir bireyler kendini gösterme yönünde ayrı ve farklı fiiller ortaya koymak isteyeceklerdir. Ancak dikkat edilirse eğer kişisel çıkarlarla diğerlerinin çıkarları arasında bir alışveriş dengesi çok rahatlıkla kurulabilir. Burada önemli olan birlikte hareket etmeyi öğrenmek. Zorluklar birlikte yenilebilir. Aksi halde negatif enerjinin insanı zor durumda bırakması olası. Birlikten kuvvet doğar cümlesini ifade eden bir transit diyebiliriz Mars'ın Kova burcu seyahati. Bir dereceye daha dikkat çekmek istedim. Astroloji öğrenenler için de bir bilgi olabilir. İstemeyenler dinlemeyebilir ama Venüs dün ve bugün Kaput Algol dediğimiz bir sabit yıldızla hizalandı. 24, 25, 26 dereceler. Bu yıldız için aktif Boğa burcunun dereceler. Ben yakından tanıyorum. Zira benim kuzey düğümümle partil bir kavuşumda Kaput Algol ve bugün Venüs o derecede. Ona yanıp sönen şeytan demişler gökyüzünde. Jüpiter ve Satürn doğasında bir sabit yıldız. Talihsiz etkiler verir. Tarihsel olarak çok, evet Medusa, bravo, teşekkür ederim. Ben çok mitolojiye girmeyeyim diye Medusa'yı araştırırsanız çok rahatlıkla ne anlama geldiğini görebilirsiniz.
Medusa dişil enerjinin çok hırslı, ihtiraslı bir formunu da anlatabilir. Tarihsel olarak çok çeşitli kültürlerde şiddet ve güçlü ilişkilerde rol almış. Çünkü ihtiras ve tutku var, tuttuğunu bırakmama da var olumlu taraflarında. Orta Çağ'da komutanlar özellikle Algol'ün ışığı zayıfken önemli savaşları başlatmamaya çalışmışlar. Yanıp sönen bir etki yapıyor Algol. İşte bilmem kaç saat sönük kalıyor, bilmem kaç saat yanıyor. Özellikle Orta Çağ'da komutanlar onun ışığı zayıfken hani hırs ve kararlılık olmayacağını düşünerek onun ve kötülük olmasın diye ışığı zayıfken önemli savaşları başlatmamışlar. Ve 3200 yıl önce şanslı ve şanssız günler olarak Mısır'da bir takvim bunun üzerine hazırlanmış. 17. yüzyıl astrologlarından bizim artık pirimiz William Lilly bu yıldıza 5 derece yakın alanları da problematik olarak kabul etmiş ama bu tarz sabit, kuvvetli sabit yıldızların hani artı eksi 1 derece biz kabul ediyoruz. Yani ben öyle kabul ediyorum. 5 derece bir sabit yıldız için bana çok geliyor. Zaten o sabit yıldız bilmem kaç ışık yılı, 800-900 ışık yılı uzakta olduğundan 5 derece bir kayma bunun çok ötesine gitmek olarak algılıyor ama William Lilly dedi, yani ona bir şey söylemek mümkün mü? O dediğine göre kabul edilebilir, özellikle Algol için. Bu enerji beraber olduğu gezegene cesaret ve ihtiras, tutku kazandırır. Dişil enerjinin bu biraz tutkulu yanı, bazen de kötü yanı olarak temsil edebilir. Kazaların, idamların, cinayetlerin, ölümlerin arkasında etki yaratabilir. Manevi önemli yükselişlere de yardım eder ama yine de kişilerin yolunda engeller ve zorluklar yaşatabilir, düşmanlıklar oluşabilir. Batıl inançlarla önem veren bir etki yaratabilir bazen. Yozlaşmış inançlar, öyle söyleyeyim. Ölümle sonuçlanan felaketlerin ardında parmağı olduğu biliniyor. Genel olarak inançsızlıkla bağlantılı olduğu düşünülmüş ki inançsızlık en korkularında temeli. Geçmişi bırakmaktan, geleceği bilmediğimiz ya da inanmadığımız için korkar, hatta gelecekle inatlaşabiliriz. Bir tarafımız dönüşüm diye zıp zıp zıplar, öbür tarafımız değişmemek için bilinçaltından olduğumuz yere sarılıp kalır. Bazen iftiralar arkasında da etkisi var Algol'ün. Venüs ile birlikte eski konfor anlayışımızın öldüğüne işaret edebilir. Kesik bir başla sembolize ediliyor. Parayla ilişkinizin de dönüşüm geçirdiğine şahit olabilirsiniz. Ya da statü, ırk, ayrımcılığın da sonu olarak ifade bulabilir. Kesik bir başla ifade edildiği için özellikle boyun bölgesi şurası ve yani boyun bölgesiyle ilgili olduğu bilinir. Hatta bazı kayıtlarda Medusa'nın kesik başı, evet boyundan kesik ve saçları da her bir teli yılan gibi saçlarla ilgili bir sorunu da ifade ettiği söylenebiliyor. Ama ben daha çok boyunu gördüm kendi tecrübelerim. Boğaz, tiroid, nefes alma, yutkunma, boğulma, boğulmaların arkasında da çok parmağı var çünkü. Bunlarla ilgili belki de şu ara artan bu nefes alamama sorununun da veya nefes alma makinalarıyla <laughs> ilgili, ne bileyim oksijen makinalarıyla ilgili biliyorsunuz kısıtlı sayıları, onlarla ilgili bir şeyi de işaret edebilir. Bugün takip edeceğim ben de haberleri, bugün yarın bu konuda bakayım nasıl etki yaptı diye. Özellikle toplumsal sınırlandırmalarda, Venüs olduğu için sosyal konulardaki sınırlandırmalarda ya da kendi dışımızdaki sonuçlara elimizde olmayan durumlarda maruz kaldığımızda boğuluyormuşuz hissi yaratabilir. Bu etkiler altında yapacak uğraşlar, belki dualar, niyetler, çünkü çok güçlü bir etki Algol. Hakikaten sert bir yıldız ama etkisi, yani en önemli Hermes Trismegistus'un en önemli olarak kayıtlarda verdiği 15 sabit yıldızdan biri. Belki yapılacak işler, organize edilecek konular, yapılacak dualar, diğerlerini haksız sosyal kısıtlamalardan kurtarma yönünde ya da sanatsal, politik, diplomatik bir takım girişimlerde kararlı ve inatçı olmaya da yardım eder. Eğer haritanızda bu derece varsa sizin üstünüzde etkili, yoksa toplumsal konularda etkili. Ben dediğim gibi tam derece arıyorum. 25 özellikle boğa çok önem veriyorum. Onun haricinde mesela eğer çok yükselenle etkisi varsa, kişisel gezegenlerinizde etki varsa, zor bir doğumla dünyaya geldiğinizde işte kafanıza kordon dolanmasını, geç doğum, bebeğin oksijensiz, bunlara da ifade ediyor ki benim hayatımda böyle bir şey var. Ben son anda kurtulmuşum, doğduğumda da yani zor çözmüşler kordonu. Söylemek istediğim, bulamayabilirsiniz ama İnternetten arayın. Artık Google Translate diye bir şey var. Ne olur oradan oraya copy paste yapın, translate yapın. Bunlar Boğa burcunda olacak. 26 bana uzak geliyor ama kabul edebiliriz. Eğer tam derecesindeyse daha etkili ya da biraz uzaklaşma varsa bazı kayıtlarda bunun aile üyelerinde, sizde değil de diğer dış aile üyelerinde olabileceğini de ifade ettiği söylenir. Emin değilim. Ben kendimi bilirim. Çok fazla uzattım, kusura bakmayın. Ben evlilikmiş bilmem neymiş bu sorularla böyle bir zamanı harcamak istemiyorum. Zira artık kendimizin farkına varmamız, kurtuluşun sadece kendimiz olduğumuzu anlamamız için sistem bizi eve kilitledi ve biz bunu hala anlamıyoruz. Ve ben buna çok üzülüyorum. Bir kurtuluş bir evlilikte veya başka bir insanda, bir çocukta, anada, babada, kocada aranmaz. Kusura bakmayın, siz değişirseniz dünyanız değişir. Ne olur buna dikkat edin. Boğaz hastalıklarına Ebru Hanım çok yatkın olabilirsiniz. Boğazınıza özel bir ihtimam göstermenizde yarar var. Lilith, evet, kötü niyetli etrafınızdaki kişilere dikkat edin ama oradaki Lilith sizin de bir tarafınızın böyle işleyebileceğini söyleyebilir. Görüşmek üzere. Yani Lilith'lik yapmayın. 25 derecede Lilith varsa sizin de bir tarafınızın sinirlendiğinizde çok karanlık olabileceğine işaret ediyor. Görüşmek üzere yarın sabaha kadar.